Sağ kol crab reach. Kaldır kalçayı. Çok zorlanıyorsan altı tekrar yapmak zorunda değilsin. Sol kol crab reach. Nefes al. Nefes ver ve esne. Tekrar. Son iki tekrar. Sağ kol crab reach. Kaldır kalçanı. İyice esne ve gel. Son kez sol kol crab reach. Kaldır ve esne. Yavaşça eli koy. Crab pozisyonuna gel ve dinlen. Süpersiniz. Eminim biraz el bilekleriniz ve omzunuz yine zorlandı ama özellikle kalçanızda ve uzandığınız kolun alt tarafındaki esnemeyi hissettiniz. Gördüğünüz gibi Animal Flow hareketleri hem biraz kuvvet hem de arada bu tarz esneklik hareketleri de içeriyor. Şimdi bir başka egzersizi göstereceğim ve sonra bu iki egzersizi birbiriyle bağlayacağız. İkinci hareketimiz side kick, yani yana tekme yapacağız. Side kick hareketi için başlangıç pozisyonumuz beast pozisyonu olacak ve her iki yöne de ilk önce tekme yapacağız. İlk önce ben gösteriyorum. Her iki yöne de sonrasında beraber uygulayacağız. İyi bir beast pozisyonu alıyoruz. Tam size doğru kameraya karşı göstereyim. Daha sonra farklı yönde göstereceğim. Ellerim omuz genişliğinde açık ve sağ bacak side kick. Döndüm ve tam yana doğru uzandım. Sağ bacak under switch ve sol bacak side kick. Yavaşça uzat ve tekrar gel. Şimdi bir başka açıdan göstereceğim hareketi. Siz de bu esnada benimle beraber denemeye başlayabilirsiniz. Set beast ve sağ bacak side kick. Yavaşça gel ve iyice